Şu şecere-i hılkatin, kainatı bir yaratılış ağacı olarak düşünün. Yaratılış ağacının en mühim meyvesi de şükürdür. Şimdi bir sual. Bir fabrikatör fabrikadan istediği matlub olan manayı almazsa, kar etmezse kısacası, bir ay, 2 ay, 3 ay, 6 ay. Ne yapacak 6 ay sonra fabrikayı? Dağıtacak ya. 2. Bir bahçıvan. Ya hepimizin bahçesinde ağaç vardır yani birkaç tane. Bir ağaç bir sene, 2 sene, 3 sene meyve vermedikten sonra o ağaç ne yapılır? Kesilir değil mi? Çünkü ağaca meyvesinden dolayı kıymet verilir. Doğru değil mi? Neticesi o çünkü. Şimdi kainat ağacının en mühim meyvesi şükür. Bakın kıyamet şu şekilde olacak işte. Cenab-ı Hak şu yaratılış ağacının en mühim meyvesi olan şükür meyvesi gittiği vakit bu yaratılan ağacın kıymeti kalmayacak. Çünkü meyve alınmıyor. Meyveden dolayı kıymet verildiğinden dolayı bu ağacın köküne bir balta. Bu fabrikanın sahibi olan Cenab-ı Hak bu fabrikanın çıkardığı şükür mahsulü çıkmayınca fabrikayı dağıtacak. Kıyamet dediğimiz hadise böyle olacak. Fabrikadan istenilen en mühim mahsul çıkmıyor. Ağaçtan beklenilen en mühim iş olan meyve vermiyor. Elbette bu ağaç kesilir, bu fabrika dağıtılır. Kıyamet de şükürsüzlük had safhaya çıkacak. Ondan sonra Cenab-ı Hak bu fabrikanın ve bu ağacın yaratılma gayesine uygun devam etmediğinden dolayı kıyamet dediğimiz hadise gerçekleşecek.